Merhabalar arkadaşlar. Şimdi benim hocam ve Eğitim Dünyası'nın birlikte hazırladığı TYT Sözel Dersler setimizi inceleyeceğiz. Biz bu seti 4 tane sözel dersten oluşturduk. Türkçe, coğrafya, tarih ve felsefe. Bir bakalım hangi derslerde kaç tane test mevcut içerisinde. Hemen onları inceleyelim. Türkçe yaprak testimizde cevap anahtarları hemen ilk kapak sayfasının arkasında 72 tane test bulunmakta. Felsefeye bakalım. Felsefe yaprak testimizde cevap anahtarı gene ilk sayfanın arkasında 32 tane testimiz mevcut. Coğrafya yaprak testimizde sadece TYT konularının olduğu 48 tane testimiz var. Bunu da ayrıca koyalım. Bu da son olarak da TYT tarih dersimizin yaprak testlerinde de kaç tane varmış? 56 tane testimiz mevcut. Bu seti komple sadece sözel dersleri istiyorum arkadaş, arkadaş diyen adaylarımıza bu şekilde birlikte hazırladık. Uygun fiyatta bizim kitapkırtasiyem.com'dan veya N11 veya Gitti Gidiyor sitelerindeki mağazamızdan aşağıda linklerini paylaşacağım videonun altında satın alabilirsiniz. Bu sınavlara girecek tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hoşça kalın.